Balıkçı gelmiş.
Aa.
Verin herifin balıklarını.
Hayırlı günler, tepsimi almaya geldim.
Bir saniye bekleyin.
Heyetle mi karşılarsınız adamı, merhaba. Tepsimi almaya geldim.
Tepsiyi getir.
Seninle selamı sabaha kestim Rıza Kaptan. Ver şu hamsinin balıklarını.
Ne oldu?
Senin o uyuz bayat balıkların yüzünden evin saygıdeğer hanımı ölüyordu neredeyse.
Sen kafaya mı yedin ya? Olmaz öyle şey ya.
Kadın hastanelik oldu, zehirlendi be. Daha ne olsun?
Al şunları kardeşim hadi.
Hop bırak Allah aşkına ya. O balıkları ben kendi ellerimle tuttum ya. Bayat diyen bunlara halt eder ya.
Bana bak, doğru konuş.
Hadi kaptan uzatma.
Ya kim bayat değilse çığ çığ yediririm o balıkları.
Oo, aşağıda kavga var.
Aa.
Bahçede olay var.
Benim tuttuğum balığa laf söyletmem ben.
Tabii tabii.
Kim o adam?
Süleyman gel sen.
Rıza Kaptan.
Kardeşim kes sesini de al git şunu.
Ayıptır, sanatıma laf söyletmem ben.
Kavga var, biriyle tartışıyorlar.
Süleyman Efendi balıkçıya kızıyor bozuk balıklar için.
Katya sen annemin yanına git.
Bana hakarettir. Çağırın yüzüme söylesin. Kimdir o evin hanımı? Ağan Adnan Bey. Yenge saygılar. Ya bana balıkları bayat değiller. Olacak iş mi? Ben sana bayat balık yediririm miyim?
Efendim siz girin içeri, biz hallediyoruz.
Tamam tamam, sakin olun.
Yenge sen beni tanıyorsun. Kendi elimle çekerim balığımı.
Tamam, bir yanlışlık olmuş. Kimse suçlamıyor seni Rıza Kaptan.
Bilakis suçluyoruz. Olur mu öyle şey?
Bak ne diyor?
Ben Rıza Kaptan'a kefilim.
Buyur bakalım şimdi ne yapacaksın?
Lütfen yapmayın.
Tamam, mesele kapandı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.